Neyse sen al solu da.
Şşş, oh.
Lan smoke yok.
Beni duyuyorsunuz. Beni iyi duyuyorsunuz mu?
Aldım aldım ya. Çok az geliyor sesin aga. Hı, çızırdıyor.
Sanki olacak gibi ama.
Şimdi nasıl?
Daha kötü.
Yani gene duyuluyor. Yok be, gene duyuluyor işte, idare eder ya.
Sikiş ve seks. Oğlum nasıl?
Ha oldu. Mikrofonu ağzına sokman lazımmış aga.
Bunu götüme soktum, o yüzden oldu.
Yok, götünden daha iyi gelir ses.
Clove. Gece hızlı hızlı.
Breach gel benimle. Gel benimle bir kill alalım hemen.
Smoke buraya bir smoke buraya. Bence o taktiği yapalım.
Tamam, oraya geliyorum.
İşaretlediğin yerlerde mi?
Gel Caner. Aha.
Duyuyoruz.
Duyuyoruz.
Ama biraz ilerleyelim öyle at. Senin smoke'ların çabuk bitiyor.
Evet de cable.
Bağlar.
Yani.